Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi Allah'a şükür ben çok iyiyim. Sizleri de gördüğüme çok sevindim. Sizinle Erence Geziler koronavirüsten dolayı Erence Geziler'de videolar yapamıyordum. Tabii biliyorsunuz havalar da soğuk geçti, karlı oldu. O yüzden dolayı ben de Erence Geziler'de yani sokağa çıkma yasakları olduğu için sabah 9'da yani sabah çarşı izni var da yani akşam 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı olduğu için, hafta sonu cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı olduğu için videolar yapamıyordum. Ve bu konuda çok üzülüyordum. Yani size videoları izletemediğim için büyük bir vicdan azabı çekiyordum. Evet arkadaşlar. Şimdi size videomda kakaolu portakallı kek yapacağım. Çok beğeneceksiniz ve tadına çok doyacaksınız yani. <laughs> Çok seveceksiniz yani parmaklarınızı yalayacaksınız yerken. <laughs> Evet arkadaşlar. Size portakallı kek yapacağım. Malzemelerimizi söylüyorum. Bir bardak toz şeker, bir bardak sıvı yağ, ayçiçek yağı olacak. Zeytinyağı olmaz. Bir bardak ılık süt, oda sıcaklığında olması lazım. Bir de arkadaşlar 3 tane yumurta. Ben yumurtaları kırdım. Gördüğünüz gibi içinde. Oda sıcaklığında olacak. Çünkü soğuk olduğu zaman kek iyi olmaz yani. Portakalı soymak için de rende. Portakalın içini koymayacaksınız. Yani kabuğundan hafif, yani kokusu olsun. Çünkü içini koyduğunuz zaman diğer ustaları görüyorsunuz. Yani işte internette usta diye geçinen çakma ustalar var. Tabii biz yıllarımızı verdik. Yani ben 15-20 seneden beri yemek olsun, tatlı olsun, börek olsun bu konuda çağ atladım yani. Kendimi çok geliştirdim yani ufak yaştan itibaren. Aşçılık, sıcak yemek, soğuk yemek, meze, tatlı, her türlü yemek yani Hatay sofralarını çok iyi bilirim. Gaziantep baklavası, Urfa baklavası, döner olsun yani çok öğrenci yetiştirdim yani aşçılık konusunda Türkiye'yi uluslararası alanda Amerika'da temsil ettim. Evet arkadaşlar. Zaten videolarımı izlerseniz kendinizi geliştirirsiniz yani.
Dediğim gibi malzemelerimiz bunlar. Kusura bakmayın, vanilya, bir paket vanilya. Bir de bir paket kabartma tozu. Evet, bir de alabildiğince un katacaksınız. Yani onun kıvamını ayarlamanız lazım. Yani şimdi hamuru çok koyarsanız ekmek gibi olur yani. Trabzon ekmeği gibi olur. Alaşehir ekmeği gibi olur. O zaman da pasta olmaktan çıkar, bir sürü zarar etmiş olursunuz yani. Yani unu göz kararı. Ne çok katı ne çok sıvı olacak. Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Benim için çok değerli insanlarsınız yani. Evet. Zaten bu virüsten dolayı da epey zamandır görüşemedik sizlerle. O yüzden benim virüsten dolayı görüşemediğimiz için yani tabii bu aramıza soğukluk girdi. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi size tanıttıktan sonra çok lafı uzatmadan, eveleyip gevelemeden işlemimize devam edelim. Şimdi çırpacağız bunu mikserde. 3 yumurtayı çırpıyoruz. Böyle krem rengini alacak şekilde olması lazım. Evet. 3 yumurtamızı çırpıyoruz. Evet. Şöyle bir 5 dakika kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet. Yumurtayı çırpıyoruz arkadaşlar. Evet. Boş zamanlarda neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hani fazla internete girmeyin biliyorsunuz. Yazık yani, bir sürü para ödüyorsunuz internete. Evet. Size ikinci videomda da kekimizin pişmiş halini göstereceğim. Kekimiz ya 25-30 dakika içerisinde olacak. Orta bölüme koyacaksınız keki. 170 derecede 25-30 dakika civarında pişirin. Kibrit çöpünü sokun çıkarın. Oradan zaten anlaşılır. Kibrit çöpüne yapışmıyorsa olmuş demektir. Evet arkadaşlar. Alabildiğince kadar da un atıyorsunuz. <laughs> Ben size her türlü yemeği göstereceğim. Tabii yemek, tatlı, aşçılık şeyinden sonra sizi bu yemekleri göstereceğim arkadaşlar. Şu koronavirüs bitsin de ondan sonra Türkiye'nin tatil yörelerini, beldelerini, her şeyi öğreteceğim, göstereceğim arkadaşlar. Yumurtayı güzelce çırpıyoruz. İkinci videomda dediğim gibi Kekimizin pişmiş halini göstereceğim size. Evet. Memlekete de çoktan beri gidemedim şu Ardahan Göle'ye. <laughs> Bizim Göle çok güzel bir yer. Orada tosunlar var. Kura çayımız var. Peyniri çok güzel. Kaşar peyniri. Mükemmel. Kars balı, kete, feselli. Benim annem çok güzel feselli yapar. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar. Yumurtamız olmak üzere. Krem rengini aldı mı? Evet arkadaşlar. Şimdi size bir bilmece soracağım arkadaşlar. Evden aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Nedir? He? Söyleyin bakayım nedir? <laughs> Evet. Şimdi bunu çırptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bardak kakaoyu dökelim ki kakaoyu niye döküyoruz içine? Rengini alsın. Rengini almadı mı olmaz. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Kakaomuzu döküyoruz içine. Evet arkadaşlar. Kakaoyu döktükten sonra hafif karıştırıyoruz. Çünkü kakaolu olduğu zaman kek daha rengini iyi gösterir. Evet.
Evet arkadaşlar, sıvı yağ. Bir bardak sıvı yağ döktük. Bir bardak süt döktük. Bir bardak şeker. Evet arkadaşlar. Sonra içine bir bardak <laughs> bir bardak değil, şekerli vanilya, bir paket de kabartma tozu döktük. Sonra içine alabildiğince un yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Öptüm.